Günaydın. Videoların hepsi zamansız zamana niyet edilmiştir. Hangi videoyu izlersen izle, ne zaman açarsan aç, o günden itibaren geçerlidir. Öyle niyet edip açıyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey yapayım. Hep bana söylüyorsunuz, ara ara okuyorum. Platonikler için. Platonikte ne var? Platonikte ne var? Arkadaşlar, platonik aşkta ne var? Bu her kimse sizin o platonik kafanıza taktığınız kişi. Bu kişinin çok büyük bir problemi var. Problemi ya bağımlılık ya da büyük bir ihtimalle maddiyat konusu, iş, maddiyat, evi olmaması ya da evini toparlayamaması, içi endişe dolu. Peki evet, endişe dolu içi. Belki bu kişinin hayatında kaos var. Ailesinde yaşadığı, evet aile çıktı. Bakın bu ailedir bende. Ailesinde çok büyük sorunları var gibi gözüküyor. Şu ara arkadaşım, sen kime baktıysan, kime bakıyorsan ya oluru görüyorsan o kişinin sana arkası dönük. Çünkü çok büyük problemlerle savaşıyor. Maddi manevi. Maddi manevi, dur bakayım. Evet, maddi manevi çok büyük problemle savaşıyor. Ha, birlikteliği var mı dersen 1, 2, 3. Evet, bir kadın var. Bir kadın var, ailesi problem. Bu kadın problem, şüphe dolu. Ha seni şu aralar hiç görmüyor. Eğer ki görüyorsa sen değilsin tatlım. Tamam mı? Platonik olarak seni görüyorsa sen değilsin. Hani belki sana selam veriyordur, merhaba diyordur, iyi davranıyordur. Sen de onu yanlış algılıyorsundur. Çünkü öyle bir niyeti yok bu insanın. Senin baktığın insanın öyle bir niyeti yok sana yaklaşma gibi. Çünkü onun daha çok büyük sorunları var ve o sana arkası dönük. Okey, ailesinde sorunu var, maddiyatla sorunu var, ya bir bağımlılığı var. İçi şüphe dolu, hayatında başka bir kadın var. O kadınla içi şüphe dolu veyahut da ayrı, o da ayrı gözüküyor. Peki sizden bir cacık olur mu, öyle söyleyeyim. Sizden bir o platonik olanlar çoğunuz, hepiniz değil tabii ki.
Tatlım, sizden bir cacık olmaz ama başka bir şey bekleyebilir sizi. Seni. Tamam mı? Sizden bir cacık olmaz. Sen orada değil de başka yerlere bak. Oraya odaklanmışsın ve seni görmüyor. Adam seni görmüyor. Kadın seni görmüyor. Eşcinsel seni görmüyor. Kendi sorunlarına uğraşıyor. Sen de uğraşma. O beni görsün, ben de onu iyileştireyim diye. Kimseyi kimseye iyileştiremez. Eğer ki onun kafa yapısı farklıysa sen onu iyileştiremezsin. O kendisi iyileşmek istemesi gerekiyor. Hasta olan kişiyi hayatınıza almayın. Ha, şu kadarcık bir sorunu olur, hastalığı olur, ona yaparsınız. Bence öyle. Senin başka yerde alternatiflerin gözüküyor tatlım. Kafayı oraya takmışsın ve açamıyorsun. Gözünü aç, avganı aç. <laughs> Etrafına bak, okey? Platonik arkadaşlar. Bana kızacaksınız yine. Diyeceksiniz hep bu kadın da negatif şeyler söylüyor. Ama arkadaşım ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Ne? Kağıt okuyorum ben. Okey? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.